Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir kahve falı yorumuyla tekrardan beraberiz. Günlük kahve falımız. Bakalım gün içerisinde neler yaşayacağız. İzleyene özel. Hepimize özel diyorum. Evet, burada bir yol hayali görüyorum ben. Yola gitme hayali, bir yol yapma hayali var. Bu hayalin gerçeğe dönüşmesi, şöyle söyleyeyim. Yolu gerçeğe dönüştürebilirsiniz. Bir engel gözükmüyor. Gitmek istediğiniz bir yol var. Yola çıkarsanız gideceksiniz. Bir engeli gözükmüyor. Hatta rahat ve huzurlu bir yolculuk da çıkıyor. Yani uzun bir yol. Evet, bugün izleyene özel günlük fal kapattım. Ve şu anda fincanı kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi fincan tutmuş. Niyetiniz olacak demektir. Ben bu fincanı, yani bu videoyu izleyen arkadaşların niyeti olacak anlamına geliyor. Bu videoyu izleyen arkadaşların niyetine kapadım. Bakın, bakın. Ne kadar sallarsam sallayayım düşmüyor. Bakın yukarıda. Yukarıda. Ve parmaklarım da açık. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde tutmuyorum. İki parmağımla tutuyorum. Şöyle göstereyim. Hiçbir şekilde. Evet. Niyet tam tutmuş. Ay, açılmıyor bile. Oo. Üzülmeyin arkadaşlar. Çok üzülmüşsünüz. Çok sıkılmışsınız. Ruhunuz daralmış. Ama üzülmeyin. Niyetiniz olacak. Muradınıza ereceksiniz. Çünkü fincan tutmuş. Bu tutması demek de niyetiniz olacak demek. Evet, bakın bir göz aydınlığı var. Hatta bu göz aydınlığı iki kişi yaşayacak. Hatta bu konuda bayağı laf ediyorsunuz. Laf ettiğiniz bir göz aydınlığı, yani laf ettiğiniz bir sorun, söylendiğiniz bir sorun, iki kişi sorunu yaşıyorsunuz. Bir sorunla alakalı göz aydınlığı yaşayacaksınız. Kafanız karışık, yoğun bir sıkıntı içerisindesiniz. Kafa karışıklığından kaynaklı ama böyle çok kötü bir sıkıntı içerisinde değilsiniz. Kafanız karışık olduğu için içiniz kararmış diyeyim. Yani bir türlü önünüzü, yolunuzu bulamamışsınız. Ters dönmüş bir Y harfi var. Ya haber beklediğiniz biri varmış ya da size ulaşmak isteyen biri ama ters dönmüş bu haberi ve size gelemiyor bu. 3 vakit çıkmış. 3 vakit içerisinde bir haber alacaksınız. Bir gelişme olacak. Büyük ihtimalle parayla alakalı. Yani gün içerisinde böyle bir haber bekliyorsanız saat 3 civarları bu haberle alakalı bir gelişme yaşayabilirsiniz arkadaşlar.
Buna dikkat edin. Bir de deniz atınız çıkmış. Deniz atı yine bu Y harfinin altında çıkmış. Bu kişi aslında pek dürüst ve size gerçek anlamda bir samimi davranış içinde değilmiş. Yani ters dönmesi hayrınıza olmuş diyebilirim. Yine bir 3 sayısı görüyorum. 3 vakte kadar güzel bir gelişme söz konusu sizin için. Yani gün içerisindeki 3,5 üçlü rakamlı sayılara dikkat edin. Bir başlangıcınız var. Bir şey ekmişsiniz. Bu ektiğiniz şeyin yeşermesini bekliyorsunuz. Uğraşınız var ve durmuş başında bekliyorsunuz. Bu kökü tutmuş olacak ama bunun için beklemeniz lazım. Hani bu böyle bir ayda iki ayda olacak bir şey gibi durmuyor. Sabretmeniz gerekecek. Epey bir sabır, epey bir bekleyişin ardından olacak bu şey. Bir de burada bir insan var. Burada dikkat etmeniz gereken bir insan var. Bir düşman var. Bir erkek gibi duruyor. Burnu böyle sivri, düz ve uzun burnu var. Ucu uzun olabilir, belirgin. Biraz kilolu çıkmış. Böyle sanki kısa bacaklı gibi, göbekli, iri ama gövdesine göre bacakları kısa gibi biri. Bu kişi sizi izliyor. Ailenizi izliyor daha doğrusu. Evinizi, hanenizi izliyor ama buna izlettiren başka bir kişi var. Yani onu yönlendiren başka bir kişi mevcut. Ve bu iki kişi de size düşmanlık yapıyor. Yani çok dikkatli olun çevrenizdeki insanlara. Samimi gözüküp de arkanızdan hinlik yapanlara çok dikkat edin diyorum. Yani evinize gelen birileri olabilir, çevreden komşular olabilir. İçiniz çok sıkılmış. Yalnız güzel güzel haberler geliyor arka arka. Ya bu şey para haberi var bir de. Bir para gelişmesi söz konusu. Para haberiniz var. Ama bu düşmana çok dikkat edin. Bayağı bir böyle evinizi dikizliyor, eviniz sizi dikizliyor, attığınız adıma bakıyor, yediğiniz içtiğinize de bakıyor, her şeye bakıyor. Dikkat edin bu insana. Oo. <clears throat> Oo dedim ama bir O'yu hak ediyor harbiden. Evet, normalde böyle kahve falı bakıldığında tabağın içindeki böyle kaldım fazla çalkalanmaz. Böyle bir iki bakarsınız, düştü mü düşer, düşmedi mi böyle bırakırsınız. Şimdi bu böyle top gibi kalmasının anlamı sizde kötü bir enerjinin varlığından bahseder ve bu kötü enerji aslında şöyle söyleyeyim. Bir büyü ya da nazar bunun etkisinin çok yoğun olduğunu, sizi belli bir dönem çok fazla etkilediğini gösterir. Ama bu tamamen, neredeyse tamamen tabağın dışına kaydı, yani hane dışına kaydığından mütevellit diyelim. Bunun etkisi artık üzerinizden gitmek üzere. Eğer bir nazar varsa o nazardan kurtuluyorsunuz. Bir büyü söz konusuysa da bu büyünün bozulma, nasıl derler, bozulma zamanı gelmiş. Çünkü çok az bir şey kalmış ve artık bozulacak demek. Bunu rüyalarınızda da görebilirsiniz bozulduğuna dair. Ve şöyle söyleyeyim. Bu kötü enerjinin etkisinden kurtulduğunuzda çok hafif bir etki kalacak. Yani hani hastalanırsınız, bir nekaat dönemi geçer ya. Öyle bir nekaat dönemi geçecek. Kısa bir süre sonra diyeyim. Ondan sonrasında eğer işiniz ters gidiyorsa işiniz düzelecek. Çünkü çok güzel bir çeşme çıkmış ve bu çeşmenin başında bekliyorsunuz. Akacak çeşmeniz. Çeşmenin önü açılacak, kısmetiniz açılacak, geliriniz artacak. İşiniz yoksa iş bulacaksınız. İşinizde iyi değilseniz daha iyi olacaksınız. Bir türlü odaklanamıyorsanız artık odaklanacaksınız. Yani bu demek oluyor ki bütün işleriniz düzelecek. İlişki konusunda bir sorun yaşıyorsanız ilişkiniz düzelecek. Biri girmiyorsa hayatınıza biri girebilir. Yani her şey güzel ve daha olumluya dönecek. Ya balık var ve buradaki para da geliyor, yani gelmesi gereken para, bu enerjiden kaynaklı size ulaşmayan bütün kısmetler artık ayağınıza gelecek demek. Ama bir konuda dikkat etmeniz gerekiyor. Tekrarlanmaması konusunda. Eğer nazarsa sürekli dua okuyarak kendinizi temizlemeniz ya da size nazar değdiren insanlara karşı daha tedbirli olmanız. Büyüyse de yediğinize, içtiğinize, gittiğinize, oturduğunuzda, kiminle konuşup kiminle konuşmadığınıza dikkat etmeniz gerekiyor ki bir tekrarlama durumu olursa yine aynı sorunları yaşamayın. Çünkü önünüz açılıyor, ayağınız açılıyor, eliniz, ağzınız, zihniniz, her şey açılıyor ve size gelmesi gereken bütün kısmetler, maddi manevi her şey geliyor. Sizi buluyor yani. Çok güzel çıkmış burada. Yalnız biraz sabretmeniz gerekecek. Sabır, ondan sonra her şey çok güzel olacak. Yalnız tedbiri ve dikkatli olmayı elden bırakmayın arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.